Dünya devilerinin belki oyuncu bulurum diye izlediği Ajax deplasmanını ne zaman bu kadar rahat geçirdin sen ya?
Hiçbir zaman.
Kardeş, bizim ülkemiz olmuş ve bizim ülkemizi olduran Galatasaray'a, Galatasaray taraftarına, Galatasaray yönetimine, Galatasaray transfer sorumlularına, Galatasaray medyasına, Sayın Başkan Dursun Özbek'e sonsuz derecede teşekkür etmeyi bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak borç biliyorum ben. Biz bugün Türk futbolunda, dünya futbolundaki Türk algısını yıktığımız gün bugündür. Sen seksen beşinci dakikada Almanya, Hollanda'nın göbeğinde topladın taraftarları go to home deyip, go to home deyip üç tane atıp seksen beşte Amsterdam'ın yağmurunda soğuğunda evine yolluyorsan, bugün dedi ki Şampiyonlar Ligi'nde dedi, işte bu giydiğim şapkayı o yüzden giydim. Şampiyonlar Ligi'nde dedi acı çekmeden kazanmak yok dedi. Helal olsun. Vallahi alkışlıyorum.